Merhaba dostlar. Her şey yolunda mı? Umarım yolundadır. Yolunda değilse de benim yaptığım gibi yoluna sokun. Bugün filmler ve dizilerden bir sürü haberler getirdim. Hadi başlayalım. Joker Folie à Deux filminin çekimleri tamamlandı. Başrollerinde Joaquin Phoenix ve Lady Gaga'nın yer aldığı film dört Ekim iki bin yirmi dörtte vizyona girecek. Ana de Armas'ın başrolünde yer aldığı John Wick spin-off filmi Ballerina yedi Haziran iki bin yirmi dörtte vizyona girecek. James Gunn uzak gelecekte bir Marvel D C crossover filminin çekilebileceğini dile getirdi. Ben D C'nin başına geçtiğim için bu durum artık daha olası. Üzerine konuşmadık desem yalan söylemiş olurum. Ama bu konuşmalar minik ve eğlencesine yapılan konuşmalardı. Arkadaşlar bu harika bir haber. Umarım sadece fikir olarak kalmaz ve böyle bir film izleyebiliriz. Yeni Star Wars dizisi The Acolyte iki bin yirmi dörtte izleyiciyle buluşacak. Kadrosunda Carrie Ann Moss, Lee Jung-jae, Dafne Keen ve Manny Jacinto'nun yer aldığı dizi High Republic döneminin son günlerini anlatacak. Kerry Condon başrolünde Jude Law'un yer aldığı Star Wars Skeleton Crew dizisinin kadrosuna dahil oldu. Daisy Ridley, The Rise of Skywalker'ın on beş yıl sonrasında geçecek yeni Star Wars filminde Rey rolünü yenileyecek. Rey filmde yeni bir Jedi Akademisi'nin yöneten bir Jedi ustası olacak. John Wick spin-off dizisi The Continental'den ilk afişler ve fragman yayımlandı. üç kısımdan oluşacak dizi Eylül ayında izleyiciyle buluşacak. Stefan Kapičić Deadpool üç filminde Colossus rolünü, Morena Baccarin Deadpool üç filminde Vanessa rolünü yenileyecek. The Penguin dizisinden ilk fragman yayınlandı. Dizi iki bin yirmi dört yılında H B O Max üzerinden izleyiciyle buluşacak. Dunk and Egg romanlarına odaklanacak Game of Thrones dizisi A Knight of Seven Kingdoms The Hedge Knight yapım aşamasında. H B O Max'te yayınlanacak Harry Potter dizisinin her sezonu serideki bir kitaba odaklanacak. on yıl boyunca devam edeceği düşünülen dizi tamamen yeni oyuncularla çekilecek. J K Rowling dizide yapımcı olarak yer alacak. Mia Goth, Mahershala Ali'ye eşlik etmek üzere Blade filminin kadrosuna dahil oldu. Mia Goth, Blade filminde Lilith'e hayat verecek. Haluk Levent, Times dergisi tarafından iki bin yirmi üç yılının dünyanın en etkili yüz insanından biri seçildi. Godzilla X Kong The New Empire'dan ilk tanıtım yayınlandı. Fast X filminden yeni bir fragman yayınlandı. Film on dokuz Mayıs'ta vizyona girecek. Film hikayesi ve oyuncularla dolu dolu duruyor. on dokuz Mayıs'ta sinemalarda görüşürüz. Juno Temple, Tom Hardy'ye eşlik etmek üzere Venom üç filminin kadrosuna dahil oldu. Mission Impossible Dead Reckoning Part bir filminden yeni görseller yayınlandı. Stephenie Meyer'ın ünlü vampir serisi Alacakaranlık bu kez dizi olarak izleyicilerle buluşacak. Arkadaşlar topladığım haberler bu kadardı. Bir sonraki haber bülteni videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.